Selamun Aleyküm. Kardeşlerim, şu anda Suriye'deyiz. İdlib'de sıfır noktadayız. İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonumuzun aracılığıyla hayırsever kardeşlerimizin yaptırdığı baraka evlerdeyiz. Burası bir mahalle, bir köy gibi düşünün. Burada kardeşlerimiz baraka yaptılar. İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonumuzun aracılığıyla. Şu anda mesela Suriye İsmail Ağa Köyü Nurettin Afşinoğlu 3 nolu baraka. İçeriği bir gösterelim. Burada bir aile yaşıyor. İşte sobası var. Yerde halısı, süngeri gördüğünüz üzere. Kapının arka kısmında da tuvalet, banyo. Bu baraka 2200 liraya maliyeti. Türkiye'deki kardeşlerimiz için belki çok kötü bir ortam olarak görülebilir ama burada hakikaten çok önemli. Çünkü insanlar çadırlarda kalıyorlar, çamurun içinde kalıyorlar. Allahu Teala Hazretleri bu barakaların sayısını artırmaya muvaffak eylesin. Bu şu anda yaptığımız birinci etap. İnşallah ikinci etap için arazi bakıyoruz. Zaten onun için buraya geldik. İkinci etap başladığı zaman da inşallah elimizden gelen gayreti gösterelim. Allahu Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Şimdi inşallah kardeşlerimize yardımları dağıtacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm.